Hani ne yapıyorsun Allah aşkına? Bizi soktuğun durumun farkında mısın sen ya?
Yahu bizim kızımız da Yasemin gibi boş gezenin boş kalfasına mı gitsin? Ha? Kaçak göçek mi evlensin? Kocasının ailesiyle bağlarını mı koparsın?
Hayda.
Ya anne ne alakası var? Bizim kızımız niye öyle olsun ki?
Anne nereden çıkarıyorsun şimdi bunu ya? Ya Ayşen gayet aklı başında bir kız. Ayrıca biz onu çok iyi yetiştirdik.
Tabii Perihan tabii. Sen onu çok iyi yetiştirdin. Kavgalara karıştı, internetlere düştü.
Annenin bununla ne alakası var? O konuyu niye açıyorsun ya?
Ay, boş ver. Fikri sabit değiştiremiyorsun.
Ayrıca kendisi demedi mi gelsinler istesinler diye. Hele bir istesinler bakalım. Biz de şöyle bir düşünürüz deriz. Kızı hemen gelin edip vermedik ya Celal. Niye bu kadar sinirleniyorsun anlamıyorum oğlum.
Ya ne yapacağım ben bu kadınla böyle ya?
Bilmiyorum. Hadi gel biz de aşağı inelim. Vallahi bittim ya, bittim ya.
Allah bana sabır ver ya Rabbim ya Resulallah.
Bu bizim daha önce de başımıza gelmişti. Ben şimdi hatırladım. Bu merdiven bu evin yangın çıkışı gibi bir şey. Gel benimle. Gel. Ben seni bu olaydan kimseyi uyandırmadan kurtaracağım. Hiç merak etme. Bak şimdi. İleride mutfak tarafına giriş var. O kapıdan gireceksin içeri. Tamam. Orada beni bekle. Buradan mı? Evet. Ben sana bir pantolon bulup getireceğim. Hadi koş. Fırla. Koş.
Oğlum neredesiniz 2 saattir ya?
Ömer nerede?
Burada da yok. Ya ben de yarım saattir yukarıda arıyorum. Bekle dedim. Arkamı bir döndüm yok. Tüymüş gitmiş. Neyse. Gelir herhalde.
Ayşen'cim, bana ekmek getirir misin?
Aa, getirir tabii. Niye getirmesin? Ayşen'cim hadi bir ekmek getir. Bir de bana bir tabak yaparsan çok sevinirim. Sağ ol.
Ayşen!
Aa ne oluyor ya?
Çekil çekil. Ayşen bak yanlış anladın. Bu ne? Ne oluyor? Bu ne? Ne yapıyorsun? Efendim bakın inanın anladığınız gibi bir durum değil.
Nasıl bir durum? Benim karım böyle görmedi be.
Ya benim pantolonum gitti. Pantolon gidince arkadaş bana pantolon getirecek değil mi?
Ne anlayacağız be, ne anlayacağız?
Evet.
Evet getireceğim dedim, bekle dedim. Ama arkamı bir döndüm yoksun kardeşim. Hayır ben anlamıyorum ki yani senin fikrin neydi ki zikrin mutfakta Ayşe'ni sıkıştırmak.
Ya Sıkıştırması, hayır öyle bir şey yok.
Tövbe tövbe yani.
Sıkıştırma falan yok. Benim pantolonum ütüde yandı, ütüde yanınca...
Demir! Şu çocuğa senin pantolonlarından birini ver çabuk hadi. Hadi oğlum ne bekliyorsun? Ver bir pantolonu.
Geç. Arkaya alın.
Bakma, bakma. Bakma.
Ya sen anladın değil mi durumu?
Ya daha neler göreceğiz ya. Bravo babaanne ha.
Vallahi yani ben bu evde böyle bir rezillik hiç görmedim. Allah ayıp ya.
Tamam serbest. Belki geçti.
İştahım her şey kaçtı.
Evet. İyi misin?
Bu evde de mi böyle? Tabii ki hayır. Ben hiç görmedim.
İyi ki.
Tekrar herkesten çok özür dilerim. Yani yaşanan bu olay bana da yakışmadı, aileme de yakışmadı. Ama gerçekten çok talihsiz bir durumdu. Ayşen, özellikle de senden özür dilerim.
Rica ederim. O hale nasıl geldiğinizi tahmin edebiliyorum ben.
Ömer kardeşim, sen ne işle meşgulsün? Yani bunu soruyorum. Şimdi Ayşen kardeşimiz geleceği parlak, kariyeri olan genç bir kız. Yani şimdi kalibre olarak kendinden düşük biriyle birlikte olmak istemeyecektir. Yani genel itibariyle kadınlar zaten böyle bir şeyi hoş görmez. Özellikle bizim ülkemizde yani bir erkek olarak çok küçültücü bir durum yani. Öyle değil mi Celal amca?
Sana ne oğlum?
O kadar merak ediyorsan söyleyeyim kardeşim. Cancer Research United Kingdom of Cambridge Institute okudum.
Ha. Türkçe altyazı seçeneği var mı arkadaşım?
Celal, duydun mu? Okuduğu okulun adını kağıda yazıp verseler okuyamayız. Onun okulunu okumuş. Ayşen, hadi kızım kalk kahveleri yap da adet yerini bulsun.
Aa, <laughs> ya şimdi farkındayım ben biraz fazla müdahil oldum bu konuya ama yani bunu söylemeden edemeyeceğim. Siz hiç Yasemin'in kahvesini içtiniz mi? Yasemin hadi karıcığım hadi sen bize bir kahve yap. Çok güzel yapıyor.
Oğlum isteyeceğimiz kızın kahvesini niye senin karın yapıyor?
Ayşen hadi yavrum hadi kahveleri yap.
Ya. Bakın kahve yapılacaksa bu evde Süheyla'mın üstüne kahve yapan yoktur. Hadi kardeşim yap bir kahve de şöyle bir dilimiz damağımız şenlensin.
Ya kim yapacaksa yapsın artık şu kahveleri yeter.
Tamam tamam. Ben yaparım. Herkes nasıl içiyor kahvelerini?
Sade damla sakızlı.
Herkes ne güzel orta içiyor. Süpersiniz ya. Ay canım. Yürü Ayşen'cim.
Selda, hadi kalk kızım sen. Peki babaanne.
Demir. Şişt. Hadi oğlum.
Ama ben şu tavuk meselesini açayım.
Ya abla, bu kahve işi nereden çıktı?
Hı.
Yani gerçekten isteyecekler mi şimdi? Böyle hemen oluyor mu bu işler?
Aynen Ayşem, hemen böyle hemencecik oluyor. Hayır, sen hayatında hiç böyle sorgulamadan bir şeye evet demezsin. İlk defa evet diyeceğin tuttu ve görücülere. Aferin kızım, pes. Yani hayır. Sen şu haline bakar mısın Ayşem ya? Sen hangi akla hizmet yani böyle bir karar veriyorsun? Ha?
Ya tamam, böyle bir karar verdim, öyle bir şey çıktı ağzımdan ama tatsızlık çıkmasın diye dedim. Hem bir şey söyleyeceğim. Gelsinler, görsünlerle, istesinler aynı şey mi?
Vallahi seni bu kaşıkla döverim ha. Vallahi Ayşe. Aynı şey tabii. Ayrıca ben babaannem var ya, ona da ayrıca tutuğum. Bana gol attı ya. Hayır, o bana söylese böyle bir fikrinin olduğunu ben böyle padişah sofrası kurar mıyım? Ha? Su vermem onlara, su su.
Ama şimdi kahve yapıyorsun.
Kimin yüzünden? Bak vallahi seni bununla döverim. Kimin yüzünden? Tamam. Bu işler bak nasiptir, kısmettir. Ya belli olmaz ne olacağı ama yani görücü usulüyle evlilik mi kaldı Ayşem Allah aşkına? Hayır, ben biricik kardeşimin aşk evliliği yapmasını istiyorum. Benim gibi, şüphimle ben gibi.
Peki şimdi ne yapacağız?
Ömrünün baharında aşkını, sevgini yaşayamadan, aşık olduğun adamla birlikte olmadan görücü usulüyle evleneceksin. Ne yapacağız?
Abla, ben kendimi hiç hazır hissetmiyorum.
Ama bak, kahveler kendini hazır hissediyor. Ya sen şu kahveleri dökmeden götür Ayşe, tamam mı? Nasıl olsa babam sana fikrini soracak. Sen de söyleyeceksin.
Kesin sorar değil mi? Hı?
Kız, Ayşe, sen babamı tanımıyor musun? Bizim yok dediğimize ne zaman he dedi? Kuzum, kız babam verse ben vermem seni kimselere. Sen aşık olacaksın. Benim gibi, tamam mı? Sonra da o aşkı gelip ilk bana anlatacaksın. Ablana bak, vallahi bozuşurum seninle.
Söz.
Oh, çok şükür bunu da atlattık ortak. Çak. Aslan seni.
Bir dakika ya. Biz neyi atlattık oğlum? Farkında mısın? Aşağıdaki insanlar bizden ne kadar nefret ettiyse çocuklarıyla görüştürmüyorlar.
Benim suçum mu yani? Ne yapalım? Olaylar bu şekilde gelişti. Ya ortak sen bir otursana. Otur. Sen sakin ol ortak. Hallederiz bir şekilde. Rahat ol.
Hı, hallederiz, hallederiz. Hayır, neyi hallediyoruz yani?
Üf, bugüne kadar hallediyoruz dediğin işleri de gördük.
Yasemin. Şu an elimizde olan tek planın yaratıcısı olan adamla konuşuyorsun, uyandırayım.
Bakalım o planda çalışacak mı? Yarın Kıl Kenan'ı bir arayacağız. Fransa'da peynir tadımında çıkacak. O zaman göreceğim ben seni.
Evet ya. Doğru dedin. Yok biz bu Kıl Kenan'ı aramadan bu bütün angarya işine girmeyelim. Çok saçma.
O yüzden ben Demir'i arıyorum söylüyorum. Sen de Ayşen'i ara söyle. Kıl Kenan'ı aramadan kimse hiçbir şey yapmayacak.
Dur dur, yandın yandın, dur sakin ol. Görüntülü ara istersen. Özlemişsindir, bayağı vakit oldu.
Ateş.
Yasemin. Bu insanlar ya aşağıda ma aile oturuyorlarsa? Hı? Şimdi bizle görüşmeleri yasak ya. Patlatmayalım çocukları. Mesaj atalım istersen ha. Sonra sen ararsın onu.
İyi, tamam.
Ya gerçek aşksan?